Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi Minecraft'tayız. Yine o süpersonik zekamı kullanarak size çok güzel bir mantığa sahip mod hazırladım. İnşallah beğenirsiniz, inşallah hoşunuza gider. Eğer hoşunuza giderse aşağıdaki like tuşuna basmayı, ondan sonra bir de şöyle bir çıtırdan böyle ufaktan ama yani hani bir abone de olmayı unutmazsınız. Kendinize, lan ne kendinize iyi bakın ama videoyu mu kapatıyoruz? <laughs> Amına koyayım, yeni başladım. Neyse modumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar elimizde bizim niye iki tane çubuk ve niye 3 tane elmas var? Burada niye obsidyenler var? Ne oluyor abi? Niye burada crafting table var? Hepsini şimdi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, bu modu kurduktan sonra Minecraft'ımızın orijinal içindeki o elmas kazma var ya, tamamen yok oluyor abi. Yani yok olmuyor da şu hale geliyor, bakın göstereyim. Geliyorsunuz abi crafting table'a, normal bir elmas kazma yaparmış gibi bunu diziyorsunuz. Fakat bakın burada bir bokluk var. Burada bir farklılık var. Okey tamam, diamond pickaxe evet ama hemen sağında bir ibare daha var. Level 1. Allah Allah. Yani level 1 mi var yani normalde elmas kazmada? Yo. Bizim bildiğimiz oyunda bir tane elmas kazma oluyor. O da böyle yapılıyor zaten. Bunu yaptığımızda orijinal kazmayı alıyoruz. Sonuna kadar onu kullanıyoruz. 1561 kere bir şeyi kazabiliyoruz. Bu da tıpkı aynı onun gibi. 1561 durability'si var. Ondan sonra bakın atak damage'i aynı, atak speed'i aynı. Her boku, her detayına kadar aynı. Fakat neden level 1? Elimize bunu bir alalım. Bu elimizdeki arkadaş level 2'ye yükselebiliyor. Fakat level 2'ye bunu yükseltmek için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Bunu level 2'ye yükseltmek için gidip crafting table'dan üstüne bir şey koymayacağız. Veya gidip smithing table'dan üstüne bir şey daha upgrade'lemeyeceğiz. Abi sadece kullanacağız bunu. Tek ihtiyacı olan şey bunun kullanılmak. Yani bunu küçük bir çocuk gibi düşünün, tamam mı? Küçük bir çocuk bir şeyleri nasıl öğrenir abi? Hayatı yaşayarak. Hayatı yani uygulamalı olarak öğrenir. Bu da aynı şekilde. Bu diyor ki abi ben hayatı görerek, kazarak, zorluklarını çekerek öğreneyim. Tamam diyoruz abi biz de buna ve Game Mode Survival'a geçiyoruz. Gidiyoruz bununla ne yapıyoruz normalde? Blok kazıyoruz. Geliyoruz blok kazıyoruz. Ne değişti şimdi? Yani kazma gelişmiyor. Level 2 olmuyor. Neden yani? Canı da azalıyor yavaş yavaş. Nasıl yükselecek peki bu? Burada şu mantık devreye giriyor arkadaşlar. Bu kazmayı biraz daha böyle bir sert bir taşa vuralım. Biraz daha böyle hayatın zorluklarını öğretelim. Oyunun biraz daha böyle bir çilekeş tarafını görsün, çeksin. Yani sadece taş kazmayla ne bileyim işte gidip demir kazmayla, kömür kazmayla falan gelişmesin istedim. Ve tam olarak 10 adet obsidyen kazdığımızda gelişsin istedim. Neden 10 adet? Neden? Neden ne bunun? Çünkü abi Nether'a gitmek için bir portal yapıyoruz biliyorsunuz. Bu portalın da yapılışı 10 tane obsidyen. Yani minimum 10 tane obsidyen gerekiyor bu portalı yapmak için. Minimum 10 tane obsidyen de bu kazmayla kazdığımızda zaten bakın bir tane kazar kazmaz evet ne yazıyor? Kazmanın level atlaması için 9 obsidyen daha kazman gerekiyor diyor. Yani zaten kazma bize konuşuyor abi. Bizim hani bir şeyi pek bilmemize gerek yok. Bu kazmayı buna vurduğumuzda, obsidyene vurduğumuzda Her kazdıktan sonra bize sayıyor mesela. Daha demin 9 demişti. Bunu da kazdığımızda şu an diyecek ki evet 8 bak. Kazmanın level atlaması için 8 obsidyen daha kazman gerekiyor. Tamam abi. Burada yaklaşık 10 tane var. Bu 10 tanesini de kazayım. Ondan sonra kazmam bakalım level 2'ye yükselecek mi? Evet, meraklı bekleyiş arkadaşlar. Evet, 7 tane obsidyen kaldı mesela. Böyle böyle ben bunu hızlı şekilde kazayım en iyisi. Hadi bakalım. Evet, kaldı 5. Bak yarısı gitti, yarısı kaldı. Bu arada durability'si normal elmas kazma gibi yani. Şu an durability oradan gidiyor. Bunu isterseniz böyle hani obsidian kazmadan önce normal elmas kazma olarak kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı yok ama obsidian'e vurduğunuz takdirde 10 obsidian'dan sonra artık bu kendini geliştirecek. Yani böyle eski şekilde kalmıyor. Evet, bunu da kırdık. 3 tane obsidianimiz kaldığını söylüyor ve gerçekten de 3 tane obsidian kaldı. Bakın 7 tane elimizde var. 8. geliyor şimdi. Evet, 8. obsidianimiz de kırıldı ve kaldı 2 tane obsidyen. Evet, aşağıda zaten yazıyor. Evet, bir tane daha kırıldı ve bakın son bir tane obsidyen kaldı arkadaşlar. Bunu da kırdığımızda bu elimizdeki level 1 kazma bir anda level 2'ye dönüşecek. Evet, heyecanlı bekleyiş, heyecanlı bekleyiş ve karşınızda Diamond Pickaxe level 1 level atlayarak Diamond Pickaxe level 2'ye yükseldi yazıyor zaten chatte ve bakalım gerçekten de elimizdeki o Diamond Pickaxe level 1 şu an Diamond Pickaxe level 2 olmuş ve fark ettiyseniz atak damage'ı 1 arttı ve başka neyi arttı hemen göstereyim. Bir dakika, bir tane kullanmam lazım. Yani şöyle gideyim, bir tane evet blok kazayım. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım 1661 durabilitesi oldu. Yani normalde elmas kazmamızın bir level'ında 1561 durability vardı. Fakat ikinci seviyeye yükselince bu durability seviyesi 1661 oldu. Yani 100 durability arttı. Evet, burada 100 durability bir karımız oldu arkadaşlar. Aynı zamanda işimizi de görmüş olduk. Yani 10 tane obsidianimizi zaten kazacağız oyunda ilerlemek için biliyorsunuz. Şimdi gelin o zaman buna bir portal yapalım. Kazmamızı 3. seviye yapalım. Niye portal yapıyoruz 3. seviye yapmak için? Çünkü 3. seviye kazmayı elde etmek için sadece Nether'a gitmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar Nether portalımızı şuraya güzel bir şekilde şöyle inşa edeceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle, şöyle koyduğumuzda hatta şunu da koyalım. Şekil olsun değil mi? Aynen. Şimdi bunu hemen ateşe verelim. Evet. Nether'a doğru güzel bir gidiş yapalım bakalım arkadaşlar. Evet. Kazmamızın 3. seviyesine doğru gidiyoruz. Evet. Nether'ımıza güzel bir şekilde geldik. Kazmamızı 3. level yapmak için ne yapıyoruz abi Nether'da? Gelip de buradan Netherrack'ları kırmıyoruz. Evet, yani bu kadar basit değil arkadaşlar. Zaten Netherrack'la ilgili bir şey olsaydı aşağıda yazımız çıkardı. Yani şu kadar kaldı, bu kadar kaldı diye. Fakat olay Netherrack değil. Olay ne peki? Bazalt mı? Değil. Olay ne peki? İşte Ne stone'du lan? Blackstone muydu? Glidestone muydu? O mu? Değil. Olay onlar değil abi. O olayın ta kendisini biliyor musunuz? Bizim ta eski sürümlerden beri Nether'ımızda olan yapılar. Yani Nether Fortress'lar. Arkadaşlar bildiğiniz Nether kaleleri var ya. Nether tuğlalarından yapılma. Onlar. Sanırım %40 ihtimalle bulabileceğimiz, yani etrafta %40 ihtimalle karşımıza çıkabilecek Nether kalesi bize gerekli arkadaşlar. Normalde şey yapacaktım bunu. O yeni şey geldi ya, yeni zindanlar geldi ya. Neydi onun ismi ya? Bak unutuyorum anasını satayım. Şuradan bakabilirim aslında, bir dakika. Locate. Tamam, burç kalıntıları. Aynen, İngilizce telaffuzunu pek bilmiyorum ama burç kalıntıları Türkçesi. Evet, normalde gençler bunu yapacaktım bak. Bunu kullanacaktım. Hatta şöyle oraya bir gideyim. Bak no, lan, nereye getirdin beni anasını avradını yani. Heh, tamam. Bir çıkış yolu buldum ama bizi nereye getir? Heh, tamam, doğru, evet. Doğru tamam, getirdi, okey. Bakın gençler, normalde bunları yapacaktım. Yani şunları kırdığımızda sayacaktı. Fakat bundan vazgeçtim. Nether kalelerine gidelim dedim. Hani eski usulü olsun dedim. Nether tuğlalarını artık kırdığımızda sayacak. Fakat bir Nether kalesi bulmamız lazım ilk önce. Evet. O zaman şöyle yapalım. Locate diyelim. Fortress diyelim. Okey, tamam. Şimdi buraya abi güzel bir şekilde teleportumuzu atalım. Tabii siz bunu oyunda survival modda kendiniz yapacaksınız, bulacaksınız. Evet gençler, geldik. Şimdi bakın, bu Nether kalesine girdiğimiz an illaki bunları kırıyoruz. Yani bir şeylerle savaşırken, ne bileyim iskeletlerle, işte ondan sonra blaze'lerle falan savaşırken bunları illaki kırıyoruz zaten. Yani kırmasak bile artık kırmaya özen göstereceğiz. Çünkü bunları kırdığımızda bakın, evet, kazmamızın level atlaması için bir sayaç sayıyor. Bakın 22, 21, 20, 19, 18, 17. Bundan toplamda 25 tane kırdığımızda gençler bizim kazmamız seviye atlayacak. Evet, o zaman heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Bakalım 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 dediğimizde evet arkadaşlar, Diamond Pickaxe Level 2 level atlayarak Diamond Pickaxe Level 3'e yükseldi. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki artık kazmamız ölümcül oldu, ölümcül. Ya abartmaya gerek yok. Çok da ölümcül olmadı da 7 atak damage'e yükseldi. Normalde 5'ti biliyorsunuz. İkinci seviyede 6 yükselmişti. Şimdi ise 7'ye yükseldi. Atak speed zaten hep aynı 1.2. Kazmada başka ne olsun? Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın bununla artık hani tabii ki son level'ımız olduğu için herhangi bir level atlamıyor. Bu son level'ımız arkadaşlar bu arada. Neyse, bir iki tane blok kazdım. Bakın durability'ye bakın. 1761. Normalde neydi? 1561'di. Level atlatmıştık. 1661 yapmıştık. Şimdi ise son level'da 1761 oldu. Yani arkadaşlar güzel bir durability'si oldu artık. Bunu normal elmas kazma olarak kullanabiliriz artık. Yani ne oldu şimdi sonuç olarak? Kısa bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar. Normal elmas kazmamız elimizdeki kazmadan çok farklı değil. Yani çok aşırı bir güçlü kazmaya ulaşmadık. Fakat burada yapmak için çok mu uğraştık? Hayır. Yani normalde zaten oyunda bunlar yapacağımız şeyler. Oyunda buraya mutlaka geleceğiz. Oyunda mutlaka obsidian keseceğiz. O yüzden kazmamız kendi kendine gelişmiş oldu aslında. Biz ekstradan bir şey yapmadık. O yüzden modumuz bence çok mantıklı, çok güzel. Hiç de Ekstra bir güç harcamadan kazmamızı çok da abartmadan güncelledi. Modun linkini aşağıya koyacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bana eğer mod fikirleriniz varsa, bu tarz güzel mod fikirleriniz varsa lütfen yorum olarak söyleyin. Veya ne bileyim Instagram'dan beni takip edin. Oradan yazın arkadaşlar. Evet, Instagram adresim zaten çıkmıştır bir yerlerde ama çıkmazsa da Batuhan Celik yazarsanız zaten beni bulursunuz. Son olarak kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bye bye.